Adana Büyükşehir Belediyesi İMAMOĞLU ilçesinde teşekkür konseri gerçekleştirdi.
Alkışlar Sayın Başkan için.
Binlerce kişinin izlediği konserde konuşan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü kendisine büyük sevgi gösterisinde bulunan vatandaşlara seslendi ve sizlere en iyi hizmeti verme gayretinde olacağız. Sizler bu seçimde sadece belediye başkanı seçmediniz. Aynı zamanda Türkiye'yi bölme hesapları yapanlara da dur dediniz şeklinde konuştu.
Aslında İmamoğullar bu sene nerede kimi canı istediyse hepsini seçti Allah'ıma.
İMAMOĞLU halkının büyük ilgisiyle karşılaşan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, zafer sarhoşu olmadıklarını belirterek Adana'ya hizmet için var gücümüzle çalışacağız. Müslüman Türk milletini refah içinde yaşatmak boynumuzun borcudur. Köyler de dahil her yer Avrupa standartlarında olacak dedi.
Zafer sarhoşu değiliz. İmamoğlu'na, İMAMOĞLU halkına ve Adana'mıza değerli kardeşlerimizle birlikte hizmet etmek için var gücümüzle çalışacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, Türkiye'nin bölünme noktasına bir uçuruma gittiğini de kaydederek milletimiz 30 Mart'ta bölücülük yapanlara dur dedi. Vatanın parçalanmasına dur dedi. İnşallah bizler tertemiz kadrolarla sizlerin emrinde olacağız. İMAMOĞLU için de ne gerekiyorsa yapacağız şeklinde konuştu.
Çağdaş mekanlarda yaşatmak bizim boynumuzun borcudur Allah'ın izniyle.
Yapılan konuşmalar ardından sanatçılar Hidayet Özkan, Kadir Somer ve Atilla Yılmaz çeşitli türkü ve şarkılarla alanı dolduran vatandaşları coşturdu.
Haydi haydi Türkiye, çok sonra.